İyi günler. Ben Kırşehir Eğitim Araştırma Hastanesi Endokrinoloji Bölümünden Dr. Himmet DURMAZ. 3-9 Eylül Halk Sağlığı Haftası etkinlikleri kapsamında "Alışkanlıklarımızı Değiştiriyoruz, Sağlıklı Besleniyoruz" sloganı ile ilgili sizleri kısaca bilgilendireceğim. Bireylerin sağlıklı beslenmesi ve sağlıklı yaşam biçiminin iyileştirilmesi ve geliştirilmesi ile hastalıkların önlenmesi toplum sağlığı açısından büyük önem taşımaktadır. Küreselleşme sürecinde beklenen yaşam kalitesine ulaşmak için tüm bireylerin ve toplumun beslenme bilincinin arttırılması, sağlıklı beslenmenin yaşam biçimine dönüştürülmesi gerekmektedir. Toplumun sağlıklı yaşaması ve her yönden gelişmesi onu oluşturan bireylerin sağlıklı olmasına bağlıdır. Optimal sağlık ve iyilik halinin temeli yeterli ve dengeli, diğer bir deyişle sağlıklı beslenmeye dayalıdır. Bu doğrultuda sağlıklı beslenmedeki amaç yaşam boyu tüm bireylerin sağlığının korunmasını, iyileştirilmesi ve geliştirilmesini, yaşam kalitesinin arttırılmasını ve sağlıklı yaşam biçiminin benimsenmesini sağlamaktır. Yani fiziksel aktivite alışkanlığının kazanılması, tütün ve alkol gibi zararlı maddelerin kullanımının önlenmesini içermektedir. Sağlıksız beslenme alışkanlıkları sağlıklı beslenme davranışlarına çevrilmeli ve kazanılan yeni beslenme davranışlarını sürdürülebilir olması sağlanmalıdır. Tüm halkımıza alışkanlıklarımızı değiştirip sağlıklı beslendiği günler diliyorum.